Onurlu insanlar hep aynı çizgide yürürler. Bu yüzden duruşları hiç bozulmaz. Zenginlik ve yoksulluk insanların mal varlıklarında değil, ruhlarında yatar. Az yalan söylenmez. Yalan söyleyen her yalanı söyler. Gözlemle, dinle, sus, az yargıla, çok sor. Kanatlarımız olmadığından değil, yükümüz çok ağır olduğundan uçamıyoruz. Nefrete sevgiden fazla güvenirim. Çünkü nefretin sahtesi olmaz. Umutsuzluk, insanoğlunun kendine karşı hazırlayabileceği suikastlerin en korkuncudur. Umutsuzluk, manevi bir intihardır. Nankörlük, zayıf insanların işidir. Güçlü insanlar içinde asla nankör olana rastlamadım. Aptallar ne affeder ne unutur. Saflar affeder ve unutur. Akıllılar ise affeder ama asla unutmaz. Bakıp görmeyenlerden, konuşup dinlemeyenlerden, dokunup hissetmeyenlerden uzak durun.